Merhaba arkadaşlar. Bugün boşluk kitabını resim olarak yapacağız. Bu arada burada bir boşluk yok diyorsanız yanılıyorsunuz. Bir göstereyim mi şimdi? Kartonu koydum. Ne var?
Hı hı. Bu kitabı çok mu beğendin Eren'cim?
Evet.
Peki şimdi biz bu kitap için neler yapacağız?
Karakterler böyle kartondan. Kesip kesip o sayfaya göre yapacağız ki böylece her sayfada çok yorulmayacağız, değil mi?
Evet, böylece kitap okumak daha mı zevkli oluyor? Senin öyle hoşuna mı gidiyor kitap okumak?
Evet, şimdi bir resimlerini göstereyim sizin için.
Göster bakalım. Ama bütün sayfalarını gösterme, tamam mı bebeğim? Bütün sayfalarını gösterme, tamam mı? Birkaç tane göster. Evet. Oo. Aa, çok güzel değil mi? Hadi bakalım. Şimdi biz de bunları yapmaya başlayalım. Biz yaptıkça resimlerini çekeceğiz ve bu videonun peşine ekleyeceğiz.
Dur, kapat.
Kapatmayayım mı? Niçin? Hepsini göstermeyeceğiz bebeğim. Telif hakkı var. Yazarın para kazanması lazım ki bize güzel güzel kitaplar yazsın. Hadi bakalım, ara veriyoruz şimdi. Şimdi Eren'cim ne yapıyorsun?
Julia'yı çiziyorum.
Julia kim?
Kitaptaki karakter.
Kitaptaki karakter mi? Sonra bunu kartondan keseceğiz mi?
Evet.
Boyayacağız mı bir de?
Yürüyor şu an.
Şu an yürüyor mu? Bakayım, kaldır kapağını. Oo, peki bu Julia'nın saçları yok mu saçları?
Ay, unuttum.
Şimdi kitabımızın
Saçlarına bak.
Şimdi kitabımızın karakterini yapıyoruz. Şimdi ne yapıyorsun Eren'cim? Bu neyi yapıyorsun burada?
Evet.
Evler mi var kitapta?
Evet.
Sanki biraz zorlandın mı bebeğim?
Evet, bir kişi yardım etse de şu pencereyi kesse.
Kim yardım etse acaba? O kim ki acaba?
Anne.
Anne mi? Peki bir göster bakalım evini bize, nasıl yapıyorsun evi?
Kapısı da açılıp kapabiliyor.
Oo, muhteşem. Çok güzel yapıyorsun.
Bak. Arada böyle yapacağım.
Anladım. Hikayeye hazırlık yani.
Peki, devam edelim.
Bu da kapı tokmağı.
Hani bakayım kapı tokmağına. Wow, onu da düşündün yani. Bravo, bravo.
Yapıştırıcı nerede?
Yapıştırıcı burada. Şimdi sana hemen vereceğim. Peki. Devam ediyoruz biz.
Şimdi kitabımızı şöyle gibi yaptıklarımızla okumaya başlayalım.
Hadi başlayalım bakalım.
Şu an değil.
Şu an değil.
Şu anda değil. Şu an çok yaklaştı. Evet.
Hı.
Yüksek tepelerin birinde sıradan bir köyde minicik bir evde ailesiyle birlikte Julia adında bir kız varmış.
Hı. Hı. Şimdi bunları yapalım mı biz kendimize? Hı. Burada da nelerimiz var?
Aha.
Ağaçlarımız var. Burada da var. Evet. Ağaçlarımızı da yaptık. Evet. Hı.
Şimdi yürütelim.
Hı. Evet. Ve Julia evden çıktı ve yürüyor. Öyle mi?
Evet.
Peki oku bakalım.
Julia huzurlu. Herkes. Julia herkes gibi gayet normal ve sıradan bir kızmış.
Hı.
Huzurlu ve mutlu bir hayatı varmış.
Hı.
Aha. Aha. Bir şey daha.
Aa, sırasına yeni bir şey mi geldi? Evet. Hı.
Derken günlerden bir gün tüm bunlar yok olup gitmiş.
Hı. Hı.
Julia ise kocaman bir boşlukla karşılaşmış.
Aa.
Ben de senin gibi üzgünüm.
Hmm. Üzülmüş mü? Evet, sonraki sayfamıza geçelim.
Koskocaman
Hı.
bir boşluk.
Oo, kocaman gerçekten. <laughs> Evet, kocaman bir boşluk olmuş Julia'nın içinde, öyle mi?
Evet, benim yüzüm kadar.
Oo, devam.
<laughs> Nasıldım ama?
Çok tatlısın. Sonra
Bak. İçinden de rüzgar bu. Bu da içinden rüzgar esiyor.
Evet, oku bakalım buradan ne demiş?
Soğuktan, boşluktan soğuk getiriyormuş. Aha. Buradan değişik yeri. Canavarlar çıkıyormuş. Bu arada canavarların şekillerini anlatayım mı? Bu yandan ateş püskürtüyor.
Oo.
Bu çok saldırgan. Bu tek gözlü. Bu yandan dilini fırlatmış.
Öyle mi?
Evet. Boşluktan canavarlar çıkıyor. Ay, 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 ay.
<laughs> Oo. Kitap çok action'lı.
Dan.
Oo, çok korktum. Kitap da çok action'lıymış Evren.
Başka bir şey.
Oradaki başka bir şeyi sonra yaparız. Orayı yapmadık. Orayı oku bebeğim.
Anne yaptı.
Oku bebeğim.
Okuduktan sonra ver, tamam.
Okuduktan sonra veririm. Oku bebeğim.
Boşluktan her şeyi içine çekip yutuyormuş.
Peki, boşluğun içerisinden bütün her şey gitmiş. Devam.
Bu da son.
Son mu burası?
Evet, bir
Peki orayı da ne olmuş?
daha eski kuklamız lazım.
Eski kuklamız mı lazım? Tamamdır, bulalım. Ah. Ah.
Hum hum hum.
Hı. Ama orayı önce bir oku bakalım. Orada ne diyormuş?
Hum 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 hum.
Hı. Hı.
Hum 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 hum.
Hı.
Hum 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 hum. Bütün cupcake'ler bitti.
Hı. Bitti mi? Peki orada ne diyormuş?
Julia boşluğu dondurmaya, kapatmaya, silmeye, hatta saklamaya çalışıyor.
Biz şimdi bu kitabı sonuna kadar bu şekilde okuyacağız. Böyle kitap okumak eğlenceli mi Eren'cim?
Evet, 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 evet.
Peki herkese iyi okumalar diliyoruz.
Haydi.